Trip sıcağı sıcağına mı atılır yoksa ısıtıp ısıtıp önüne mi koyulur?
Yani benim taktiğim birazcık farklı. Ben bekletiyorum, bekletiyorum, biriktiriyorum ve en son bir patlama yaşıyoruz. Zaten bitirim oluyor ondan <laughs> sonrası da.
Değişiyor ya. O günkü moduma bağlı. Bazen ısıtıp ısıtıp önüne atarım. Bazen de böyle bir anda patlak veririm, söylerim yüzüne karşı. Hiç acımam yani. Ne acıyacağım?
Aslında ısıtıp ısıtıp önüne koyacaksın. Çünkü yedikçe daha çok isteyecek böyle. Tadına varacak. Ama soğuk soğuk koyarsan bir anlamı olmaz. Isıtacaksın, atacaksın önüne, ısıtacaksın, atacaksın önüne. Tabii doyana kadar.
Hemen sıcak sıcağına atılır. Ya sonrasında bir gereği yok ki. Ben o işi bitirdikten sonra trip atsam ne olur, atmasam ne olur?
Isıtıp ısıtıp önüne konulur. Zamanla böyle acı çektirerek yavaş yavaş zehri vereceksiniz. Yavaş yavaş gidecek o yani.
Korktuk, kaçıyoruz.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Isıtıp ısıtıp önüne koyulur abi. Ne bileyim öyle oluyor genelde, hep sonradan konu açılıyor o yüzden.
Bence ısıtıp ısıtıp önüne konulur. O zaman trip daha bir anlamlı olur. Ben olsam öyle yapardım.
Bence ısıtıp ısıtıp önüne konmalı. Ee, sürekli hatırlatmak için unutmadığını bilsin.
Valla ben ısıtıp ısıtıp önüne koyanlardanım ama gerisini bilmiyorum.
Isıtıp ısıtıp önüne konulur. Yani sürekli atması daha güzel olur. İlk etapta yapıldığı zaman çok fayda şeyi olmaz ama he, devamlı devamlı olursa sanki daha güzel olur gibi, değil mi?
Şimdi ben tribi atarım. Bir gün sonra tekrar ısıtırım. <laughs> Daha güzel oluyor. <laughs> E, çünkü kavga etmek güzel.
Sıcağı sıcağına.
Isıtıp ısıtıp durmadan koyulur önüne, evet. Yaptığı hatayı tekrar yüzüne vurma şeklinde öyle olur yani trip.
O gün yapmışsa o gün trip atılır, sonrasında atılmaz.
Yok, ben aynı düşüncede değilim. Isıtıp ısıtıp koyarım önüne. Yaptım da yani çok.
Sıcak sıcağına bence.
Isıtıp ısıtıp önüne koyulur abi.
Trip mi? Isıtıp ısıtıp.
Böyle yavaş yavaş alıştıra alıştıra ısıta ısıta koyarlarsa güzel, atarlarsa güzel olur yani.
Genellikle kadınlar ısıtıp ısıtıp önümüze sunduğu için bence ısıtıp ısıtıp önümüze konuluyor.
Vallahi bu soru birazcık şaibeli şimdi. Benim karakterim, mizacım sıcağı sıcağına atılması yönünde ama böyle bekletip atılabilir yani kimine göre.
Bence trip ısıtıp ısıtıp önüne konmak yerine sıcak sıcak konması gerekiyor. Çünkü mesela triplik bir konu olduğu zaman yani o anda atmazsanız ondan sonra konu gitgide soğumaya başlıyor. Trip gitgide kavgaya da dönüşebilir.
Isıtıp ısıtıp önüne konulur bence. Çünkü alıştıra alıştıra yapılır. O da gıcık olsun diye.
İntikam soğuk yenen yemektir.
Trip dediğin her fırsatta yapılır yani.
Abi bence trip sıcağı sıcağına atılır. Çünkü şimdi olay daha yeni yaşanmış. Daha yeni yaşandığı için tam o sırada böyle reaksiyon verilmesi bence en doğaldır diye düşünüyorum.
Hemen önüne koyması lazım. E, tabii ha, o an geçerlidir o duygu.
Trip sıcağı sıcağına mı atılır yoksa ısıtıp ısıtıp önüne mi koyulur?
Önce sıcağı sıcağına atılır. Sonra ben ne zaman istersem o zamana kadar tekrar ısıtır ısıtır önüne tekrar koyarım. Ben soğuduğum zaman biter.
Aynen öyle yani sürekli sürekli sürekli. Aynı konu hakkında bir yıl geçse de olabilir.
Bir hata yapana kadar onun üstesinden giderim.
Yeni bir hata yaptığı zaman ikisi birleşir, ikisinin tribi atılır. Bu şekilde katlanarak.
Bence önce Trendyol yemekten şöyle sıcak mı sıcak bir yemek siparişi verilir. Ardından trip konusunda tok karnına en sağlıklı karar verilir.
Doğru.
Yani açken de atılır bence ikisi. Trip her konuda her şekilde atılır yani.
Ama açken daha sinirli olduğumuz için e, ekstra atılır. Daha sıkıntılı yerlere gidebilir. Ama tok olduğun zaman böyle geçiştirebiliyorsun bence.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.